Evet, bir pazar günü daha. Mayıs ayındayız. Mayıs'ın ortasına geldik hemen hemen. Gene dağ bayıra çıktık. Altan'la birlikteyiz bugün. Altan, nereye gidiyoruz? Sen tarif eder misin lütfen?
Hocam Çepni Yaylası'na gidiyoruz. Oradan Suuçtu Şelalesi'ne geçeceğiz. Oradan da aşağı Çepni Yaylası'na, Çepni Köyü'nün üstündeki göle gideceğiz. Kaybolmasak geri döneceğiz.
Yaklaşık kaç kilometrelik bir yürüyüş olacak bu?
Ee, bu aşağı yukarı on kilometrelik bir yürüyüş olacak.
Hemen hemen dört saat kadar sürer.
Evet, evet hocam.
Akşama bitirmiş olacağız yani.
Tabii bitirmiş oluruz hocam.
Evet efendim, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
En son bu yoldan karkış kıyamet varken çıkmıştık.
Evet, evet hocam. <clears throat> Çok değişti hocam.
Bu arada mevsim değiştirdik yani. <laughs> Çok ara verdik.
Çok.
<laughs> Çepni Yaylası'nın yoluna girdik. Birazdan Çepni Yaylası'nda olacağız. Orman içinde gidiyoruz.
Yok, sorma işte burası. <clears throat> Evet.
Bizim geçen gün konakladığımız yer ve
Evet. Yaylada insanlar var.
arabayı kışın geldiğimizde buraya bırakmıştık.
Burada, şurada <laughs> bırakmıştık. Devam et.
Buradan, buradan yürüyüşe geçmiştik. Hemen hemen iki kilometre yürümüştük. Şimdi artık buraya arabayla geçiyoruz. Buradan mı gireceğiz?
Oradan gidiyoruz. Arabayı burada bırakalım.
Nereye? Şuraya mı bırakalım arabayı?
Buradan gireceğiz.
Evet, burada arabayı bırakıyoruz. Bizimki gene bir odun buldu. Çözelim bunu. Tabii çözelim.
Kendi ayrılmazsa
Dur oğlum. Bekle. Hadi bakalım.
Cino
Su, yağmur. Ne buldun? Cino, buradayız. Gel. Koş. Aferin. Aferin.
gitsek daha iyi olur.
Ha, o...
Daha rahat gidiyoruz.
Evet, arabayı da kilitlemiş olduk. Oğlum üstüne basacağım. Yürü.
Hı,
<laughs> Çamura bulandı. <laughs> Yıkayacağız tabii.
Yürü yürü yürü. Ama burası da batar. Burada batar. O zaman oduna gidelim. Çok taze. Daha yeni. Çok taze, daha yeni.
Aynen öyle.
Ben geliyor, aşağı doğru gidiyor. Yürü, yürü oğlum, yürü.
Su sesi. Muhtemelen bu bizi dereye götürür Altan bu yol.
Alo. Burada keskin bir viraj var diyor. Oradan sonra sağ orman içine bir araba yolu giriyor diyor. Burası kumlaşmış. Gördün mü? Burada zaten yolun burası.
Keskin viraj dediği bunun dönüş virajı.
Ben sana söyleyeceğim zaten.
Aynen.
Orada kadar.
Şelaleye mi geldik? Oo, çok çabuk geldik. Burada drone lazım. Cino gel. Aferin oğlum. Aferin aslanım.
Evet, Bolu. Ayaklar altında. Yukarı çıkacağız. Hadi gel bakalım. Gel oğlum. Cino buraya. Düzlüğe çıktık. Şelalenin üst tarafındayız şimdi. Hah. Yorulduk. Şimdi şelaleyi yukarıdan göreceğiz. Görebilirsek. Şimdi dereye ineceğiz. Üstündeyiz. Bu birinci basamak. Orası ikinci basamak. Üçüncü basamaktan sonra daha yüksek bir düşüş mesafesi var. Burası şelalenin üstü. Ve Cino ile Altan gidiyorlar. Ben de şimdi onların peşinden gideceğim. Cino geldi. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin oğlum. Ellerim çamur içinde. Sen de çamur içindesin. <laughs> Evet, bugün çamur olduk. Su içecek mi? Su vereyim sana, dur.
Dere boyu yürümeye karar verdik. Burası böğürtlen tarlası, her taraf sarmaşık sarmış. Nispeten de serin bir gün. Güneş var. Dün gece ve sabah karşı yağmur yağdı. O nedenle zemin de ıslak ve çok yumuşak. Biz şimdi dere boyu gidiyoruz. Başka bir şeye denk gelir miyiz diye. Ufak şelaleler, minik çağlayanlar olabilir. Dere boyu yürümek daha kolay. Bu kadar yorulduk. Susadı. Burası demin bizim indiğimiz yer. Altan, burası demin indiğimiz yer. Evet, evet. İndik buradan yürüdük, yola çıktık. Aynen. Hayır burası. Emin ol kestirme bu. Bak şimdi yürüyünce anlayacaksın. Şu tomruklardan tanıdım. Oradan değil de şuradan yürüyelim. Ya da fark etmez, sağ taraf temiz. Buraya köprü kurmuşlar zaten. Bak şuradan indik. Şuradan indik, buradan buradan yukarıya yürüdük. Kestirme aslında burası, aynen aşağıya doğru iniyormuş kestirme.
Şelalenin başına geldik.
Evet bak şuradan indik aşağı. Dönüşte de buradan döneriz. Ama bu çabuk bitti. Hatta şunların üstünde bile yiyebiliriz. Burası şelalenin üst tarafındaki küçük düzlük.
Evet.
Yürürken, şelaleye inerken buradan geçtik. Yol üstünden yürüyerek direkt yol güzergahından şelaleye doğru gittik. Şuradan indik aşağıya. Sonra şu arkamda gördüğünüz kütüklerin olduğu yerden yoldan yürüdük indik. Yaklaşık bir buçuk saat, hatta Altan'ın hesabıyla bir, dakika, bir saat yirmi üç dakika yürüdük. Üç buçuk kilometre yol yürümüşüz. Tabii saat şimdi on iki yirmi, daha erken olduğu için burada biraz oyalanacağız. Sonra başka bir yürüyüş güzergahı belirleyip oradan gene orman içine dalacağız büyük ihtimalle. Altan'ın hesabına göre.
Öyle yapacağız hocam.
Evet. <laughs>
Buradan yukarı devam. Arabaya kadar yürüyeceğiz.
Yemeğimizi yedik. Dönüş yolundayız. Evet, bulduğu her yerden su içiyor. Bak, daldı, bayılır.
Ben sana söyleyeyim. Cino görüyorsunuz. Bayıldı bayıldı.